Siz Allah'a inanmıyor musunuz? Siz Allah'ın emirlerine itaat etmiyor musunuz? Siz Allah'a tevekkül etmiyor musunuz? Allahu Teala başarı vereceğinden siz korkuyor musunuz? Yani bize ne oldu? Bu İslam alemine ne oldu? Bir tane çıkmıyor mu? Bir tane Selahaddin Eyyubi yok mu? Bir tane Hazreti Ömer çıkmayacak mı? Çıkması lazım yani. O çocuklar ellerine, ayaklarına isimleri yazılıyor. Şehit olursa, parçalanırsa hiç olmazsa ayağında, elinde ceset kime aittir bilinsin yani. Diri diri bu çocukların bir psikolojisini düşünün ya. Kendi çoluk çocuğumuzu nasıl düşünüyorsak onlar da bizim evlatlarımız, bizim kardeşlerimiz. Bu kadar da olmaz yani. Bu böyle uzaktan konuşmakla, alkışlamakla, yani bir şeyler söylemekle olmaz. Bunlar bundan anlamaz. Bakın Allahu Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ey inananlar, bir toplulukla karşılaşırsanız ki mesela İsrail bugün, direnin. Direnin diyor Allah. Eğer bir toplulukla size savaşıyorsa, sizin böyle Müslüman kardeşlerinize zulüm ediyorsa Allah buyuruyor ki siz de onlara direnin diyor. Ve başarıya ulaşmanız için Allah'ı da çokça anın. Şimdi uzakta herkes elini kaldırıyor, dua ediyor. Ya Rabbi sen yardım et. Ya Rabbi sen ebabil kuşlarını gönder. Ya Rabbi sen kuşlarla onları yok et. Yani bence bu İslam alemi bir buçuk milyar Müslüman var. Yani iki milyara kadar da deniliyor. Bence ebabil kuşları gelirse İsrail değil bizi taşlar. Siz neredesiniz? Bir buçuk milyar yani Müslüman var yeryüzünde. Kimseden ses çıkmıyor. Kimse Müslüman kardeşlerine uzaktan işte bir şeyler gönderiyor, yardım. O yardım da direktmen Refah kapısında veya içeri Gazze'ye girmiyor. Yine İsrail'in kontrolüyle oraya giriyor. Ne kadar giriyor, ne kadar çıkıyor. Araçların girip çıkışı bile sayılı yani. Direnmeye devam edin. Nasıl direneceksin? İşte mesela elinde ablukaya alabilecek, onun ticareti kesebilecek, elçilerini gönder, elçilerini getir ve bütün üslerini kapat. Bütün İslam ülkelerin hepsinde, Suriye'de, Lübnan'da, Libya'da, yani Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, bütün İslam ülkelerinde Amerika'nın üstü var. Hepsini kapatacaksın. yirmi dört saat içerisinde burayı terk edin diyeceksin. Diyemiyorsun ya. Savaşa gitmiyorsun, bari bunu yap yani. Ablukaya alın, ticaretinizi kesin. Yani bunu da yapmıyorsanız nasıl bir inanç, nasıl bir iman konuşuyor? Konuşuyorlar hepsi. Başka bir şey yok. Bu ilahiyat profesörleri nerede? Niye çıkmıyorlar? Niye bu cihad ayetlerini okumuyorlar? Hani işte şu namazı kıldı, şu şöyle yapıyor, şu görev budur, tahiyyat okunmaz, namaz böyle kılınmaz, Allah farzı emretmemiş, namazla uğraşıyor, ibadetle uğraşıyor, Müslümanların halleriyle uğraşıyor. Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu, Aziz Bayındır, isimlerini hatırlayamadım, bir sürü böyle var. Çıkın hadi, niye cihad ayetlerini okumuyorsunuz? Niye anlatmıyorsunuz? Niye talebelerinizi cihada teşvik etmiyorsunuz? Bu ayetler yok mu Kur'an'da? Bir sürü ayet-i kerime yazdım. Bir sürü cihatla ilgili ayet var. Niye İsrail'e karşı sesiniz çıkmıyor? Hadi çıkın. Bir araya gelin ya. İlahiyat profesörleri. Neye yarıyorsunuz ya? Müslümanların itikadıyla, inancıyla tasavvufa dil uzatıyor, mezhebe dil uzatıyor, hadise dil uzatıyor. Peygamberin hadislerini hepsini uydurmadır diyorsunuz. Hep onlarla uğraştınız. Kur'an'la şimdi dil uzatmaya başladınız. Hani neredesiniz? Niye bu cihad ayetlerini okumuyorsunuz? İsrail'in bu zulmünü görmüyor musunuz? Kör müsünüz? Allah sizi kahretsin. Ey İslam ülkelerinin liderleri! altmış İslam ülkesi var. Hepsine sesleniyorum. Açın bu ayetleri okuyun. Allah size ne diyor?
Allah size neyi emrediyor? Kutibe aleykumul qital. Üzerinize savaş farzdır. Hem de başta sizin olmanız lazım. Baş komutanlığı da siz yapmanız lazım. Otur izle, uzaktan konuş, kınıyoruz. Ne kınaması? Neyi kınıyorsun? Kınamada anlar mı? Allah ne diyor? Katiluhum hatta la tekune fitnetun. Fitne ortada kalkıncaya kadar onlarla savaşacaksın diyor. Yani konuşmak değil, dua edin demiyor. Fetih suresini okuyun demiyor. Nasr suresini okuyun demiyor. Ebabil kuşlarından medet umun demiyor Allah. Sen görevini yap, Allah gerekeni yapacak. Senin zayıf düştüğün, senin mücadeleni yaptığın zaman zayıf düştüğün anda Allah seni takviye eder. Gerekirse meleklerle takviye eder. Gerekirse o şehit düşenler tekrar dirilir, şekillenir, yine yine seninle beraber mücadele eder. Şehitler ölmez ki. Kur'an'ın ayetleri var. Allah diyor şehitlere ölü demeyin. Onlar ölmez. Onlar da ruhları şekillenir, gelir aynı sana yardım eder. Ebabil kuşlarından medet umuyor. Ya Rabbi ebabil kuşlarını gönder. Ya cihad olacak ya da dua da etmeyeceğiz. Ne duası ya? Bunlar duada anlar mı? Ebabil kuşları gelirse önce gagasına taşı aldığı taşı senin kafana indirir ya. Bakın Allah ne diyor peygamberine? Sen ümmetini savaşa özendir. Allahu Teala bize bu ayeti kerimede bize yardım edeceğini bildiriyor. Bizim bu İslam liderleri Allah'ın bu ayetlerine acaba iman mı etmiyorlar? Allah'a güvenmiyorlar mı? Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama güvenmiyorlar mı? Açın ayeti kerimeleri, açın Kur'an'la ilgili cihad ayetlerini. Bir haftadır araştırıyorum. Bir sürü ayeti kerime cihattan bahsediyor. Cihadı bizzatihi Allah Celle Celaluhu ey Habibi Muhammed özendir, özendir. Cihat ruhunu ver. Bizi uyuşturdular. Böyle cihattan uzaklaştırdılar. Diğer bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor değerli gönül dostlarım. Sizin üzerinize, hoşunuza gitmese de savaş farz kılındı. Bazen hoşlanmadığınız bir şey sizin için iyiliğinize, sevdiğiniz bir şey de sizin kötülüğünüzle olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bugün bu manzarayı görüyoruz. Savaşa gidersek acaba bizim iyiliğimize mi, acaba bizim kötülüğümüze mi olacak? Biz onu bilemeyiz. Bazen kötü gördüğümüz şey bizim iyiliğimize gelir. Bazen iyi gördüğümüz şey de bizim kötülüğümüze olur. Biz onu anlamayız. Ancak Allah biliyor değerli gönül dostlarım.